Ah dostum. Dolap temizleme günü en kötüsü.
Shakes!
Hmm. Sanırım benim dolabım çok dağınık değil. İmkansız. Macera günlüklerim. Çocukken bunları çok severdim. Aa, bu benim favorim işte. Yaklaşık bir yüzyıl önce Albert Douglas Ventura isimli Brezilyalı bir iş adamı dünyanın en delice futbol projesinde yer aldı. Amazon ormanlarının ortasında stadyum inşa etti. Ama aşırı hava koşulları inşaatı bir kabusa dönüştürdü. Tayfası onu ekti ama Ventura pes etmedi. Hayalini bırakmayı reddetti.
Bu tamamen bir uydurma biliyorsun değil mi?
Elbette. Tabii ki. Kayıp stadyum tamamıyla gerçek Shakes.
Öyle mi? Peki Ventura şimdi nerede?
Ormandan hiç geri dönmedi. Anakontalar, piranalar, panterler. Amazon çok tehlikeli bir yer.
Brezilya'da bunların hepsinden daha tehlikeli olan başka bir şey var. Ve o golcüler yuvasına geliyor.
Ormanda tökezleme.
Golcüler yuvasında maç günü.
Süper golcüler Parmentier'in yıldız adamıyla başa çıkmakta güçlük çekiyor.
İçgüdünün uzmanı.
Samba kralı Don Aldo.
Yolun sonuna hoş geldin.
Samba stilimi durdurabileceğini mi sandın? Çok güzel.
Evet, bu sefer bizi aşamayacaksın.
Ha, hala anlamıyorsun değil mi? Benim gibi yetenekli olduğun zaman ne istersen onu yapıyorsun.
Brezilya'nın üstadı ligin en iyi defanslarını amatör gibi bıraktı.
Bu tahmin edilemez stil için hiçbir karşılıkları yok.
Tamamdır. Araya giriyorum.
Kuzey Diş, umursamaz bir şekilde araya girerek asla Donaldo'yu durduramayacaksın. Topa odaklanmalısın, adama değil.
Evet, yere de odaklanma dostum.
Bu iyi değil dostlar. Donaldo ciddi bir şekilde kendine güvenini kaybetti.
Bu bir tür küçümseme. Aşırı agresif oynayan bir tane defansımız var. Ve bir de hiçbir şekilde oynamayan var.
Hadi ama Blok, sadece sıkıca bir yakalama. Küçük bir tane. Lütfen.
İyi olduğunu söylüyor. Sheringham ona pratik yapmasında yardım ettiği sürece.
Bu ikisinin araya ihtiyacı var. Kafalarını tekrar oyuna odaklamak için bir şans.
Bunu nasıl yapacağız? Ve onları dönüş ayağı için zamanında nasıl Rio'ya getireceğiz?
Sanırım ben bir yolunu biliyorum. Kuzey, Blok, sizi oyundan önce Amazon'a özgüven kazanma seanslarına gönderiyorum, tamam mı?
Ha, orman macerası.
Lüks bir otelde.
Ne? Ama bu Amazon ormanı koç. Tehlikeli ve heyecanlı olması gerek. Oda servisi ve küçük tatlı şampuan kutuları değil.
Otel, Donaldo'yu durdurmaya odaklanmanız için gerekli tesise ve gizliliğe sahip.
Peki kime karşı oynamamız gerekli? Komiyle mi yani?
Dünyanın en iyi atak takımıyla.
<gasps> Size hiç küçük vahşi doğa izcisi olduğumu söyledim mi çocuklar? Sizi Amazon'da askerlik eğitimi birikimimle korumaya söz veriyorum.
Evet Klaus. Belki odaya söyleme servisi rozetini kazanırsın.
Aa, onu yıllar önce aldım zaten.
Durumu avantaja çevirmeyi denemelisin dostum.
Her neyse.
İşte benim küçük vahşi doğa izcileri yön bulma rozetim. Kamp ateşi rozetim. Bu benim gitar rozetim. Pantomim rozetim. Listeleme rozetim. Benim tığ işi rozetim. Partinin hayatı rozetim. Pankek yeme rozetim. Büyüme rozetim.
Wow, bu inanılmaz olacak.
Durumu avantaja çevirmene sevindim.
Mızmızlanmanın bir anlamı yok. Evet. Kesinlikle avantajlı olacak.
Hadi çıkabilirsiniz. Bu iskele küçük vahşi yaşam izcileri takımı tarafından güvenli ilan edildi.
Hey, dur biraz. Koç bize birinin burada bizi karşılayacağını söylemişti.
Hadi ama gideceğimiz yer hemen şurası zaten. Ayrıca antrenman da yapmalıyız, doğru değil mi? Ha?
Evet ama...
Bizim giysilerimiz var. Oyunculuk bizde, tek ihtiyacımız saha.
Tamam. Ama eğer sadece otelin yerini biliyorsan...
Merak etme dostum. Nereye gittiğimizi tam olarak biliyorum.
Kontrol ettim efendim. Bay North ve diğerleri oda ayırtmadılar.
Dansçı Rasta. Bu oteldi. Kuzey ve diğerleri oda ayırtmadılar.
Ne?
Onlar ormanda bir yerde. Ben geri dönene kadar tüm sorumluluk sende.
Ama koç, onlar Amazon'da kayboldular. Ta ki biz onları bulana kadar.
Birileri Amazon'da mı kayboldu?
O zaman aramaya başlasan iyi olur. Aa, bu da ne?
Aa, bu mu? Volkanik kül ve karpuz. Evet, bazı garip işler yapıyorum.
İşe alındı.
Adım Mara. Yolculuk nereye?
Bak, otelin buralarda bir yerlerde olduğunu söyledin değil mi?
Sakin ol, buralar büyük yerler.
Evet, o da ne?
Benim küçük vahşi doğa izcileri ses okuma rozetim var. Bu bir panter gürlemesi. Hayır, hayır, hayır. Bu bir rüzgar. Hmm, belki de şimşek sesi. Şimdi anladım. Bu bir şelale sesi. <gasps> Şelale!
Sheringham gitmiş dostum. O gitmiş.
Dostum, sen ne yaptın söylesene.
Neden harika bir maceraya gitmek varken ezik bir otelde takılmak isteyesin ki?
Hı? Hayır, bunu yapmadın.
Bu doğru. Kayıp stadyumu bulacağız.
Bu delilik. Sadece uydurulmuş bir hikaye. Öyle bir yer yok.
Ee, Shakes, küçük vahşi doğa izcileri içgüdülerim böyle bir şeyin var olabileceğini söylüyor.
Bu işe yarayacak. Oralarda bir yerde yolcu alım yerine konuşmak için iletişimde kalacağım.
Bu eğlenceli bir iniş olacak. Bundan emin misin?
Kazanmak için bir oyunum var.
Gördün mü? Kesinlikle doğru yoldayız.
Palm oyunu için pratik yapmamız gerekiyor. Çılgın bir hazine avına çıkmamız değil, tamam mı?
Ama bu en iyi tarafı dostum. Kayıp stadyumda pratik yapabiliriz. Gerçek bir saha bir otel alanından çok daha iyi olacaktır ayrıca.
Ve geldiğimiz yoldan geri dönebilecekmişiz gibi görünmüyor.
Bu yapılmış en kötü plan. Bunu biliyorsun değil mi?
Sakin ol. Bu bir macera dostum.
Ah, tamam öyleyse Bay Ventura. Yolu göster.
Buraya!
Ö
Çabuk! Bakın.
Hı?
Haklıydın North Shaw.
Tamam, tamam. Sen haklıydın. Kayıp stadyum gerçek. Hadi şimdi gidelim ve birazcık gecikmiş antrenman yapalım.
Oh. Hmm. Bir otel sahasından çok daha iyi değil mi North?
Ee, evet.
Ah, hiçbir yararı yok dostlar. Top her yerden sekip duruyor işte. Takip edemiyorum.
Aa, harika. Hiçbir yerin ortasında tıkılı kaldık ve antrenman yapamıyoruz.
Merak etmeyin çocuklar. Küçük vahşi doğa izcilerinden öğrendiğim şeyleri kullanarak bir kurtarma planı bulacağım. Birazdan buradan çıkmış oluruz. Buradan asla çıkamayacağız. Ve hepsi benim hatam. Çünkü ben sahteyim. Tüm küçük vahşi doğa izcileri rozetlerimi internetten almıştım.
Bekle biraz. Dışarı bile çıkmadın mı?
Yani camı açık bırakmıştım.
Tamamıyla senin hatan değil Klaus. Benim hatam. Don Aldo tarafından kontrol edildim. Beni bayağı sarstı. Bununla yüzleşmek yerine sizi çılgın bir maceraya sürükledim.
Bu bir panter. Şimdi işimiz bitti.
Koç! Bizi nasıl buldun?
Sheringham'a bir iz sürücü yerleştirdim. Geride bırakmayacağınız tek bir şeyin bu olacağını düşündüm. Evet, en azından biraz antrenman yapmaya zaman ayırabildiniz mi?
Saha otlarla kaplı. Gerçekten tahmin edilemez.
Tahmin edilemez, he? Biraz dinlenin çocuklar. Günün ilk ışığında antrenman yapacağız.
Hmm. Senin ne kadar harika olduğunu takdir eden arkadaşların burada değilse güzel görünmenin anlamı ne?
Shakes'in kokulu çoraplarını bile özledim. Hayır.
Dinleyin çocuklar. Eğer koç kardeşlerimizi bulacağını söylüyorsa onları bulacaktır. Ve biz de Palm'ı hayatlarının en zor oyununu yaşatarak üzerimize düşeni yapalım. İlk kırk beş için kalbimizle oynayıp skoru sıfır sıfır tutarız. Bunu yapabiliriz değil mi?
Evet, evet,
Hadi o zaman. Oraya çıkalım ve bunu kardeşlerimiz için yapalım. Bir, iki, üç.
tamam, hadi.
Süper golcüler!
Maç başlasın. Süper golcüleri hiç böyle bir defans formunda görmemiştim.
Tahmin edilemez değil. Eğer takımın yarısının gelmediğini varsayarsak.
Koç ne düşünüyor?
Hiçbir fikrim yok. O da ortalarda görünmüyor.
Rezerve defansları Samba Kralı'nı durdurabilir mi?
Ha?
Bunu yapmak zorunda değiller. Dansçı Rasta harika bir çalım atıyor.
Süper golcülerde herkes işinin başında.
En saldırgan olan oyuncuları bile defansa yardım ediyor.
Ama soru şu, bunu ne kadar sürdürebilirler?
Zamanı neredeyse yarıladık. Şimdi bırakmayalım.
Ve Parmenteri tekrar geri dönüyor. Bu ilk yarının son hücumu olmalı.
Ve ilk kez Ronaldo dansçı Rasta'yı geçmeyi başarıyor. Rezerve defansları Samba Kralı'nı durdurabilirler mi?
Hayır, hareketleri hiç tahmin edilebilir değil. Gol!
Gol! Parmenteri'den iyi bir hücum. Ama süper golcüler için bir ızdırap.
Ee, bilmediğimiz bir mola gösterisi mi var acaba?
Takım arkadaşlarınız en iyilerini yaptılar çocuklar. Şimdi sıra sizde. Mara.
Şimdi bu ilgi çekici bir iniş olacak.
İkinci yarı başlamak üzere. Ve henüz onaylanmamış bilgilerimize göre...
Brenda!
Olabilir mi?
Ama geçen oyunda Kuzey Dişi ve Bloğ'un oynayışına bakılırsa koçun defans ağırlıklı ilerlemesi daha iyi.
Ve ikinci yarı başlıyor.
Son karşılaşmamızdan sonra kaçmışsınızdır diye düşündüm. Size keşke öyle olsaydı dedirteceğim.
Şimdi hatırlayın. Topu izleyin. Adamı değil.
Koç, bunu denedik ve bayağı başarısız oldu. Saha tahmin edilemez.
Hadi dostum. İdeal olan bu değil biliyorum ama...
Elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız, değil mi?
<laughs> Ha? Ha?
North ve Blok sıkıca yakalıyor. Hem de aynı anda.
Vay canına! Don Aldo'yu nasıl bu kadar tahmin edilebilir gösterdiler?
Evet, harika.
Gördünüz mü? Tahmin edilemez bir saha Don Aldo gibi bir oyuncu için harika bir antrenman yeri.
Eğer zamanında oyuna yetişemezsek bu bize nasıl yardım edecek?
Bunun için endişelenme. Aracımız neredeyse burada olur. Ama ayrılmadan önce bir alıştırma daha denemenizi istiyorum. Defansların ne öğrendiğini gördüm. Şimdi atakların sırası.
Süper golcüler Parmenteri karşısında beraberliği korumak için Brezilya'da bir sayı kazanıyor.
Tamamdır.
Evet, Donaldo'nun durdurulabileceğini kanıtlıyorlar.
Seninle iş yapmak güzel koç.
Aslında senin için bir işim daha var.
İşte böyle bu acıları ve ağrıları def edersin.
Evet. Sanırım şu an aşırı rahatlama rozetimi kazandım.
<laughs>
Çocuklar, gelin şuna bakın. North'un Alberto Ventura'nın asla ormandan çıkmadığını söylediğini hatırlıyor musunuz?
Evet.
Çünkü hayatının geri kalanını bu otelde dinlenerek geçiriyor.
Ne? Gerçekten
Kuzey hala buraya bunu görmeye gelmemiş gibi hissediyorum.
Hala neden süper bir rahatlamayı kaçırmak istesin anlayamıyorum doğrusu.
Kuzey bu tarz şeylerden nefret ediyor, hatırladın mı? Ben de bu yüzden ona doğaya çıkması için başka bir şans verdim.
Bu çok berbat!